Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ASMR videosu izliyoruz. Videoma az önce başlamıştım. Bir hata oldu. Tekrar başlıyorum. Sosu gerçekten güzeldi az önce yediğimde. Anne sosu. Özellikle anne sosu. Gerçekten tavsiye ederim. Makarnanın üstüne gerçekten çok güzel oluyor. Yemeğe başlayalım. Muhteşem. Muhteşem. Kendime özel Nesquik yaptım. Uyumlu olmadığını biliyorum. Yani makarnanın yanına Nesquik ne alaka diyenleriniz vardır. Şunu da söylemek isterim. O marketlerden aldığınız Noodle'ın bundan tek farkı var sosları. Kendine özel sosları. Öbür türlü gerçekten bu aşırı güzel makarna. Özellikle yani nasıl desem, gerçekten bunun noodle'dan farkı yok diyebiliriz. Sosu hariç. Çok güzel. Bu sosu annenize tavsiye ederim. Yaptırsanız güzel olur. Gerçekten güzel bir sos. Domatesle yapılıyor. Özel ayrıntılarını eğer bir daha bir ASMR videosu çekersem anlatırım. Eğer bu sosu gene kullanırsam. Ki kullanırım. Bayağı bir yaptık. Şuralara birazcık daha sos eklemek istiyorum. Her yerini sosluyorum ki sadece makarna tadı gelmesin. Yani noodle yemiş gibi hissedeyim.
Karıştırırken şu sesten iğrenenleriniz vardır. Yani bu ses nasıl bir ses? Neden öyle bir ses çıkıyor diyeceksiniz. Yapılışının videosunu çekmedik en başında. Sadece yeme videosunu çekmek istedik. Çünkü çok uzun sürmesini istemiyorum. Bazen ben de izliyorum. Mukbang diye bir kanal var. O böyle ASMR videoları çekiyor. O yapılışlarını da çekiyor ama ben çekmedim. Çekmek istemedim. YouTuber olanlarınız varsa ASMR video buradan onlara söylüyorum. ASMR videoları gerçekten bu zamanlarda çok tutuyor. Yani ondan dolayı çekiyorum zaten ben bu videoyu. Kanalıma daha yeni başladım. Abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Ağzımı sileyim. Bir sürü peçete koydum çünkü bayağı bir kirlenecek diye düşündüm. Şuraya koyayım. Videoya özel bayağı bir makarna koydurttum çünkü videonun birazcık daha uzun sürmesini istedim. Normalde zaten ben bunun yani yarısından birazcık daha fazlasını günlük şeyde yiyorum. Günlük makarna yaptığımızda yiyorum.
Şu anda öyle içimde mide şişmesi falan o şekilde şeyler olmuyor. Çünkü daha çok yediğimi düşünmüyorum. İleriki videolarımda daha fazla yediğim şeyleri falan çekerim herhalde. Bu şu anda bir spagettinin %75 gibi düşünün. Onu yiyordum. Yedim şu anda. Ya da %65 o şekilde yani. Ve son. İçeceğimi de içeceğim ve videoyu sonlandıracağım. <clears throat> Nesquik'i içtikten sonra içinde şu şekilde bir kahverengi şey kalıyor. Ben bayağı bir Nesquik koydum bu arada içine. Arkadaşlar bir ASMR videomuzun burada sonuna geldik. Ağzımı bir yıkayayım. Yıkayayım işte diyorum işte. Peçeteyi yırttık. Tadı gerçekten şahaneydi. Bir ASMR videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Görüşürüz.